Neden olmuş peki?
Bilmiyoruz ki.
Herkese geçmiş olsun. Hastamızın durumu şu anda gayet iyi.
Çok şükür Demir. Çok şükür.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Demir Bey'im. Geçmiş olsun büyük hanım.
Sağ ol. Kızım siz de beklemeyin, eve gidin. Ben zaten annemi bekleyeceğim burada.
Ben sizde kalırım hanımım.
Tamam. Saniyede kalıyor.
Gözünüz aydın Hünkar Hanım. Gelmiş geçmiş olsun inşallah.
Sağ olun Berika, siz nereden duydunuz?
Yo, duymadık. İlaç yazdırmaya gelmiştik. Züleyha Hanım'ı görünce tesadüf öğrendik.
Bu adam nereden çıktı şimdi?
Ali Rahmet.
Şey, geçmiş olsuna gelmiştir Demir.
Ben şimdi geçmiş olsun göstereceğim. Çek git buradan.
Hele sen bir çekil aradan. Sana sözüm yok. Sözüm küçüğe değil, sözüm büyüğe. Geldim ben Hünkar. Affet. Tam kırk yıl geciktim biliyorum. Ama geldim. kırk yıl önce sana sormam icap eden soruyu sormak için geldim. Benimle evlenir misin?